Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Kankalar şöyle sağlamından yüklememizi yaptık. Geldik abi Wild Wild Riches'teyiz bugün. Riches'ın içinden geçmeye geldik. Abi yüklememizde Lord Casino yaptık. Lord Casino'nun da ilk yatırım özel güzel bir bonusu var. Böyle yüzde elli kasino yatırım bonusu. Şansını denemek isteyen arkadaşlar için. Aşağı yorumlar kısmına link sabitliyorum. Gidip oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Şimdiden şanslarınız bol bol olsun. Bizim de şansımız bol bol olsun. Şöyle wild arkasına güzel bir para ödemesi ya da bonus. Versin abi, versin. İşine versin. Böyle ilk ödememizi aldık ama kötü bir ödeme. otuz dört lira ödeme veriyorsun oğlum. Bunlar bize yeter mi ya? Bunlar bize yeter mi? Yükseleceğim. Bir şey vermezse buradan yükseleceğim abi. Şöyle ortaya da gelsin o zaman. Yok abi yok ya. Ödeme namına bir şey yok galiba oyunda. Daha şöyle iki yüz yirmi beş liraya kadar yükseldik abi. Güzel. Dolduruyorsun şimdi paraları. Ortaya da gelsin. Geçme lan. Oğlum geçme işte ya. Abi geçmese bir şeyler olacak. Birleştirse bir şeyler olacak. Bonus indirse bir şeyler olacak da. Yapmadı mı yapmıyor işte. İndir şuraya bonus. Bak bir kere bonus indirsen yetecek de naz yapıyor. White'lar gelmeye devam ediyor. Artık arkasını bir doldur ya. Artık şunların arkasını bir doldur oğlum. Ne kadar zor olabilir ki? yetmiş beş lira ödeme veriyorsun. Bahsim zaten iki yüz yirmi beş lira. Çok güzelsin lan. İnanılmazsın var ya. Abi iki yüz yirmi beşten bonusa girdik. Artık şöyle. Ver yani. Güzel güzel ödemeler ver. White'ların arkasına. Şöyle ortaya da gelsin para. At sonra da güzelinden. At sonra da çok güzelsin lan. Mükemmelsin var ya. Abi mini'yi de aldık. Sağlam ödemeleri de aldık. Devam ediyoruz. Almaya devam. Almaya devam. Hadi bakalım. White'lar gelmeye devam etsin. Tamam, dolduruyorsun paraları.
Oğlum paraları bak, bu da olur abi, bu da olur. Tertemiz olur hem de. dokuz bin lira. Kılçıksız ya, kılçıksız kazanmaya devam ediyoruz. White'larımız geliyor, üzmüyor bizi. Uzatma da olur, güzel para ödemesi de olur abi. Yeter ki versin. Şöyle tamam. Sonra da atıyorsun. Sonra da atıyorsun. Mükemmelsin lan. Mükemmelsin abi. Majör artı iki x. İşte bu kadar abi. Vermedi vermedi. Bonusu soktu. Ardından mükemmel bir ödeme verdi abi. Mükemmel. Koymaya devam. Daha üç spin var. Koymaya devam. Bu videoda haftanın kazananlarını da açıklayalım abi bunun şerefine. Hadi sen de son spini bir wild indir. Ama canın sağ olsun. İndirmezsen de canın sağ olsun. Abi tertemizinden karımızı aldık, kaçıyoruz. Kankalar haftanın kazananlarını belirledim ben. Normalde beş kişiye dağıtım yapacaktım. Ama bu videonun şerefine ekstradan da bir kontenjan açalım. Abi onların da isimlerini açıklayalım. Lider on altı, Uğur Alçı, Bilal Yurdusever, İstanbul Türkiye, Gonca Çelik, Mehmet Demir. Abi kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Şimdiden güle güle harcasınlar. Bugün biz de Lord Casino'daydık. Lord Casino'nun linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Sizler de gidip gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Şimdiden şanslarınız bol bol olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.